Kayseri kahpe olmuş arkadaşlar. Dost sanma sana her kardeş diyene. Zora gelsin bak nasıl satar seni. Ben size bir söz yazayım. Herkes dinlesin bu saatten sonra. İçimi dökeyim. Verin bana bir kalem. Burası çeşit çeşit olmuş. Herkes olmuş bir alem. Yüzü sıyrılmış bilmem ne söylesem. Durmaz ki, durmaz ki deli yüreğim etmeden bir kelam. Biz kardeşik, bilirim arkamdasınız. Hadi lan, hadi lan oradan. Düşünce vuracak adamsınız. Sana şunu bunu söyledi, bire bin katarsınız. Sonra çekilip eserinize bakarsınız. Öğüt bol, bol keseden atarsınız. Hallettim işini deyip avrat gibi kaçarsınız. Söyleyin ulan, deli yüreğimle neden oynarsınız? Ne söyleyeyim, kuştur alayınız. Alın size kurşun gibi sözler, dansöz misali kıvırmayın yeter. Namertliğin olduğu yerde mertlik biter. Akıllı olun lan, akıllı olun. Kalbini bozan, kalbini bozan kendini bozar hemşerim.